Şimdi nefsi emmare emreder. Ve bu emrediciliğini aslında tabiatından alır. Kökünden alır. Ama iyi fiil olarak zannettiği her şeyi aslında kötüdür. Çünkü bunu bir ihtiyaç haline dönüştürür. Yani kendi aklı olan bir mekanizmadır. O kadar çok ihtiyaç haline getirebilir ki o kötüyü süsler süsler bize iyi diye reklamını yapar, pazarlamayı yapar, talebi de bize bırakır. Ama talebi bize bırakırken sonunda yapma zorunluluğuyla bize onu bırakır. Alma zorunluluğu gibi. Hani alışveriş çılgınlığı gibi. Doyumsuzluk hissi gibi. Tatminsizlik hissi gibi. Onaylanma duygusu gibi. Çünkü içeride müthiş bir değersizlik vardır ve bu değersizliğin az önce Mustafa ilk ben diyen şeytandır dedi ya hani. Yani ilk ben cümlesini kullanan gibi bir ifadesi oldu. Daha belki bir perşembe akşamki derste şey demiştim. Şeytan Adem'e secde etmedi. Çünkü Adem topraktan ben ateştenim dedi. İnsan da kendi özündeki hakikati görmezse bu fiille fiillenir demiştim. Hani orada direkt o melunun ismini kullanmadan vermiştim. Emmaredeki kişi eğer kendindeki ve bu alemdeki hakikati göremezse aslında saf olarak bulunduğu yer maalesef şeytanın safıdır. Yani içerideki savaşta şeytan orada, nefsi emmarenin şeytanı galip gelmiştir. Nefs-i emmarenin şeytanı derken şunu kastediyorum. İkisi bağımsız bunların. Ama işbirliği yapabiliyorlar. Nefsle şeytan bağımsız. Ama işbirliği yapıyorlar. Nereye kadar işbirliği yapıyorlar? Kişi nefsine uyduğu her an şeytan onunla işbirliği yapar. Vesvese verir. Aslında pazarlama direktörü şeytandır. Hatta CEO şeytandır. Anlatabiliyor muyum? Genel müdür de nefstir. Kişi içinde yoğun yaşadığı değersizlik duygusunu bir öfkeye dönüştürür ve bu onda bir ciddi kin ve haset duygusuna dönüşür. Bu kin ve haset zincirin diğer halkaları, masum gözüken diğer halkalarını devreye sokar, ilk kıskançlık olarak kendini gösterir.
Oysa ki altta içeride değersizlik duygusu varsa muhakkak o bir süre sonra hasedi ortaya çıkaracaktır. Nefs-i emmarenin tek derdi emretmektir ve emrettiği müddetçe, emrine uyulduğu müddetçe de varlığını sürdürmek ister. Ama altta da şu mesajı verir. Emrediciliği var ya, hani emrediyor ya, aslında emir almaya da açık olduğunu söylüyor. Çünkü Cenab-ı Hak bunu var ederken dualite olarak emretmeyi seven bir varlığa emir almayı da açık bırakmıştır. Nefs bu handikapı da biliyor. Kendi aklı var ya orada. Bakıldığında değersizlik duygusu, kıskançlık, haset ve kardeşlerimizin sıraladığı bir dolu özellik, bunun en temeli, yani tam bir tanım yapmak gerekirse nefs-i emmare bir enedir. Ama bu sahte bir ene. Yani arkadaşların az önce belirttiği gibi sahte bir benlik. Hallaç örneğini verdiler. Hallacı Mansur enel hak dedi. Onun kastettiği ene Cenab-ı Hak'tı. Kendini çünkü aklamıştı, temizlenmiş ve arınmıştı. Kastı mahali oydu. Ben hakkım derken benden yansıyan hak. Onu kastetmişti. Fakat bizler sahte benliklerimizin peşinde koştuğumuz müddetçe ve bunu fark edemediğimiz müddetçe bizim enemizle Hallac'ın enesi yani eneli aynı değil. Ama şu demek bu, ona dönüşebilir. Bu potansiyeli de içinde barındırıyor demek. Çünkü nefs başlı başına kötü bir şey değil. Sıfatları terbiye edildiği müddetçe kişiyi miraca taşımaya kadir. Sıfatları terbiye edildiği müddetçe miracı nebiye yükseltmeye kadir. Kendisine uyulduğu zaman kişiyi esfel-i safiline indirmeye de muktedirdir. Bir yönüyle eşrefi mahlukata taşır, bir yönüyle esfel-i safiline indirir. Çünkü emredici tutarlılığını kaybetmek asla istemez. Fakat şöyle, Hazreti Peygamber'den biliyoruz ki nefs-i emmare ve diğer nefs mertebeleri, 7 tane nefsimiz yok bu arada, bir nefsimiz var, 7 sıfatı var bunun. 7 başlı ejderha gibi düşünün, 7 başlı bir yaratık gibi düşünün, 7 başlı çirkin bir şey gibi düşünün. Bunların her bir sıfatını nefs bedeninde toplamak, o başları tabiri caizse nefs bedeninde ait olduğu yerlere geri koymak icap eder.
Hazreti Peygamber şöyle bazı örneklemeleri var. Çok önemli. Mesela ben nefsime zulmettim diyor. Sahabe merak ediyor. Ya Nebi Allah, siz nasıl nefsinize zulmedebilirsiniz? Örnek teşkil etmesi için ben ona her istediğini verdim diyor. Her istediğini vermemek aslında diyor onu aklamaktır. İstediğini vermediğin zaman çok mutlu olan ve bundan hoşnut olan bir, şimdiki dille söyleyelim, mekanizmadır. O yüzden dönüştürmek istiyor isek nefsi emmaremizi, bir kendi içimize baktığımızda kendimizde gördüğümüz uç noktaları yakalamamız lazım. Çok mu görünmek istiyoruz? Çok mu bilinmek istiyoruz? Çok mu onay almak istiyoruz? Değersizlik duygusu taşıyorsak daha çok insanlara değer verip ilgi görmek mi istiyoruz? Bunların ana kaynağı sevgi ihtiyacı vesaire, temelinde hep bu tarz psikolojik haller söz konusu. Ama bunları yakaladıktan sonra, bunları gördükten sonra bunların zıttıyla muamele etmek, bunu dönüştürmek için. Örneğin cimri birinin gerçekten zorla da olsa, çünkü cimri birinin birine bir başkasına bir şey vermesi zordur. Onu kırması için elindekinden mutlaka paylaşması. Bakın zıttıyla davranması, paylaşması onu rahatsız edecektir. İşte o rahatsızlığın adı dönüşümdür. Ya da birinden özür dilemek. Zordur ya. O özür dilerken ki o titreşim, sinir bozulma hali var ya, işte o dönüşümün kendisidir. Çünkü her nefs ölümü tadıcıdır diyor ayette. Her nefs tadacak o ölümü. Ne demek bu? Emmare o ölümü tadacak. Tadacak ve aslına rücu edecek. Yani o baş ait olduğu yere geri girecek. O puzzle'ın parçası olarak orada kalacak. Nefsi emmare o kadar çok zeki davranır ki burada işte atıyorum 40 kişiye yakın insanız. 40'ımızın da entelektüel dünyasından beslenebilir. Ve sahibinden tabiri caizse daha entelektüeldir. Çünkü Freud'un benzetmesiyle bir bilinçaltı mekanizmasıyla da çalışır. Gözle baktığı yeri değil, algıladığı her şeyi depolayabilir ve bunu sahibine emredici bir güç olarak kullanabilir. İşittiği sesleri, çünkü biz sadece duyduklarımızdan haberdarız ya, bir de gelenler var. Hani içeriye alınmayanlar var, alınıp diske atılmayanlar var. Yani beyne alınmayanlar var. O sesleri de malzeme olarak kullanabilir. Kısacası bilinçaltı vesaire bakıldığında hepsini iç içe alır.
Emredeceği şahsiyete onun en entelektüel dünyasından vurur. Kitap sever biriyseniz, evinizde okumadığınız kitaplar varsa sizi oradan vurmuş demektir. Dakika bir gol bir beni vurdu. Yani bende var. Duruyor. Ne demek bu? Aldım aldım duruyor, aldım aldım duruyor. Bunu niye yaptırıyor? Buldun al. O zaman ihtiyaç gibi gösteriyor. Hakikaten de alıyorum. Bunlar okunuyor sonradan. Hani hep evde böyle süs gibi durmuyor. Ama bir bakıyorum ki birikmeye döndüyse iş, aa diyorum emmare arkadaş buradan stokçuluğa geçmiş. O zaman ne yapıyorum? O arayıp zorla bulduğum, günlerce aradığım o kitabı yakın bir arkadaşıma elim titreyerek hediye ediyorum. Niye? Çünkü canı yansın diye. Orayı dönüştürmek için. Anlatabiliyor muyum? Yani kısacası aklı olan, mekanizması olan fakat değişime çok açık, değişimden çok mutlu olan, yeter ki istediğinin zıttı verilsin, anında çok hızlı buna cevap verebilen bir mekanizmadır aynı zamanda nefs-i emmare. Kötülüğü emreder, emrettiği kötülüğün yapılmasından dolayı emretmez. Lütfen zıttını yap diye emreder. Çünkü ilahi de bir aklı vardır. Ancak ve ancak onun emrettiği şeylerin zıttı yapıla yapıla o ilahi ses, yani kalp sesi duyulmaya başlanacaktır. Bayanlar da çok hani söylerler, özellikle bu annelerde altıncı his vesaire, hani evladına bir şey olunca uzaktan hisseder vesaire. Bakın bu aslında bir ilahi titreşimdir. Sadece bayanlarda, annelerde değil, aslında tüm insanlıkta bu vardır. Anneler de bunun kalmasının sebebi evlatlarını onlar karınlarında taşıdıkları için o titreşimi, o negatifi, o pozitifi çok uzak mesafeden bile hissedebilirler. Çünkü onu o taşıdı. Ama bütün insanlarda bu söz konusudur. Yeter ki nefs-i emmare denilen arkadaşın emirlerini yerine getirmemeye çalışalım. Bizim arkadaşlarımızın verdiği örnekler gibi uykuysa derdiniz azaltmak. Çok uykuysa derdiniz azaltmak gibi. Çok yemekse az yemek gibi. Az yemekse orta halli yemek gibi. Çok para harcayan biriyseniz sadaka vermek gibi ve kısıtlamak gibi.
Efendime söyleyeyim, <laughs> biriktirmeye meyilliyseniz biriktirdiğiniz şeyleri hediye etmek gibi. Kitap vesaire. Çünkü biriktirmek, evet biz bir savaş görmüş ciddi bir toplumuz. Atalarımızdan bu anlamda bizim kötü gün, her zaman kötü güne bir hazırlığımız vardır. Ama burada da nefs-i emmare şöyle girer araya. Tamamıyla biriktirmeye yönelir. Mesela televizyonlarda görmüşsünüzdür böyle. Evde hiçbir şey atmayan insanlar vardır ve bunlar haberlere çıkar. Hani ev artık böyle dolmuş dolmuştur böyle. Hatta bir film vardı, adını hatırlarsam grupla paylaşırım. İki sahnelik bir film. Yani bir evin içinde geçiyor, bir de dışarıda iki sahnesi var. Hatta Nejat İşler de o filmde apartmanda kapıcı. İlginç bir film. Filmi izlerken düşündüğüm tek şey şuydu. Bu adamda nasıl bir nefsi emmare var ki bir vidayı bile atmamış. Filmde onu o kadar güzel işlemişler ki, Türk filmiydi bu. Onu arayıp bulacağım, atacağım size. Yani izlemenizi öneririm. Evin içinde yürüyemiyorsunuz böyle. Adamın iç dünyası gibi. Kısacası nefsi emmare biriktirmekten giriyorsa biraz paylaşmayı öğrenmek, bakın tamamıyla salmak değil, paylaşmayı öğrenmek, aşırı eli açık bir insansanız da o eli normale çevirmek. Aşırı olmayan. Kısacası emmarenin ortak paydada, büyüklerimden de öyle duyduğum şeyi sizinle paylaşayım ve ondan sonra sorularınız varsa alayım. Nefs-i emmare ortak paydada şunu seviyor. Beni ne aşağıda ne çok yukarıda tut. Normalleştir. Ne demek bu? Vasat bir hale getir. Vasat malumunuz şu, ne iyi ne kötü, ortada bir yerde durma hali gibi. Kısacası eğer ortada bir noktaya çekilirse o zaman ne oluyor? Dönüşüme başlıyor. İstekleri verilmediğinde ne oluyor? Dönüşüme başlıyor. Fakat isteklerini vermemeye başladığınızda dikkatli olmamız gerekiyor. Bir küçük çocuğun istekleri yapılmadığında ne tarz bir cazgırlık çıkarıyorsa nefs-i emmare bunu bir savaş kabul ediyor. Peki nasıl yapacaksınız? Ufak ufak. Kısa kısa. Kısa kısa. Kısa kısa gibi.